Ulan ben sana bir daha bu kızın yanına gelmeyeceksin.
Benim bilmeden konuşma! Benim bilmeden konuşma! Ya Metin çekme şunu! Metin dur bildiğin gibi! Kardeşim! Kardeşim!
Doktor bey, kızım kurtulacak mı?
Utanmıyor musunuz ya? Koskoca adamlar kavga ediyorsunuz hem de hastanede.
Susturmak için çok uğraştım ama dinlemediler beni doktor bey.
Kızınıza bir araba çarpmış. Hastaneye getirildiğinde bilinci yerinde değildi. Kızınızın başka bir hastalığı var mıydı?
Yok doktor. Demekten ne demek istiyorsunuz doktor?
Vallahi bilemiyorum ki.
Bilemiyorum ne ya? Bilemiyorum ne, sen ne biçim doktorsun? Yap bir iğne, yaz bir reçete, alalım kızı gidelim bu.
Durumun farkında değilsiniz galiba beyefendi. Kendisi şu anda komada. Beyin tomografisini çektik, röntgenini çektik, MR'ını çektik. Yetmedi 24 adet vesikanın fotoğrafını çektik ama sorunu çözemedik. Yani tıbbın çaresiz kaldığı yerdeyiz beyefendi. Ayrıca Allah'tan ümit kesilmez.
Ulan sen bir kere kız, bir kere kız.
Mısın sevgili yarim, uyan uyan, aç pencereni göreyim yüzünü, uyan. Aman aman yarim, göreyim yüzünü, uyan yar. Aman aman yarim, göreyim yüzünü, uyan. Aman aman yarim, canım cicim yarim ya. Aman aman.
Ne yapıyorsun böyle sen evladım?
Çok özür dilerim ya. Çok çok özür dilerim. Ben şarkıyla uyandırayım dedim. Yanlış şarkı da seçmişim.
Ya çık dışarı çık. Şarkıyla uyandıracakmış. Herife bak. Bir de kızın başında göbek atıyor. Çık dışarı. Hadi yürü.
Ya bir de öpmeyi mi denesem acaba? Bir de öyle şey yapalım.
Öperek uyandıracakmış. Öperek uyandırırsaydı biz öperdik herhalde. Hadi bakayım yürü.
Ya gene mi sen ya? Ya sen her yerden çıkıyorsun arkadaş.
Ne kaşınıyorsun? Ne kaşınıyorsun sen? Kaşınıyor musun?
Susun be! Git! Hastane burası beyler. Güvenlik at hepsini dışarı.
Hadi arkadaşlar duydunuz, yürü, yürü.
Ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun?
Yürü lan, yürü, yürü.
İsmail abi Allah aşkına be, ne olur sana ya.
Hakikaten ne oluyor bana ya? Ya ben böyle güvenlik kıyafetini giydim ya. Herhalde oradan böyle kendimi bir an güvenlik sandım vallahi. Bana da ne oluyorsa. Ya doktor. Var mı bunun güvenliği? Ben yarın mesela hazır gelsem başlasam mı kıyafetimin üzerimde güvenlik? Arkadaşım bir dakika itme. Ben de güvenliyim. Ben de güvenliyim. Ben öyle mi yapıyorum ben? Yemin ediyorum. Lan ya itmesene.
Çıktık, nereye itiyorsun ya? Bağırışmayın, bağırışmayın.
Yemin ediyorum ağzını burnunu kırarım senin ama.
Çıktık. Yürü git.
Yaşlı başlı adam itme ya.
Allah. Tamam tamam gel sen gel.
Ya. Mecnun. Tamam sen de sıkma canını be ya. Gidelim sahile gemilere bakalım mı Mecnun?
Abi bir yürü git işine ya. Bir yürü git. Başıma ne geldiyse sizin yüzünüzden geldi be.
Mecnun niye öyle diyorsun ki sen şimdi? Biz ne yaptık ki sana ya?
Daha ne yapacaksınız abi ya? Ne yapacaksınız daha? Bütün hayallerimin içine ettiniz be.
Hop evladım hop hop biraz ağır ol. Tamam anladık yani kafan yerinde değil şu anda üzüldün falan ama bak buradaki herkes sana yardım etmeye uğraşıyor.
Ha yardım, yardım. Tabii. Bu nasıl bir yardım dedi Allah aşkına ya? Kız yukarıda yatıyor dedi. Ne yardımı ya? Ne yardımı? Şu anda yanımda olabilirdi bu kız benim. Yardım yaptım. Bravo, yardım ettiniz.
Evladım onun bizle ne alakası var? Kıza araba çarptı, kız yere yığıldı. E tomografisi de temiz çıkmış, iyileşir o.
Baba, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç konuşma. Bu işin bütün sorumlusu sensin baba.
Ben mi?
Evet.
Ulan nankörsün sen, nankör. İkinizin adını ben koydum be.
Koydun da ne oldu baba? İkimizin adını sen koydun da ne oldu? Sanki alabildik mi kızı?
Gerizekalı verdiler de almadık mı kızı? Ayrıca da iyi ki vermemişler. Senin gibi serseriye kız mı verilir?
Ha ondan vermediler değil mi baba? Ben serseriyim ondan vermediler değil mi? Ya baba kızın babasını aradın mı ya geliyoruz diye kızı istemeye giderken ha? Aradın mı? Almışsın eline ototeybini.
Anlayıp ne yapacaktım? Almasaydım da bu mu çalsaydı teybi?
Abi ben öyle bir insan mıyım ya?
Ya sus sen bir araya girme ya.
Baba nedir biliyor musun problem? Nedir biliyor musun? Senin araban da teybin de hepsi benden daha değerli. Problem bu baba. Bir kere olsun böyle karşına alıp konuştun mu benimle ya? Ha? İnsan gibi konuştun mu ya? Aslan evladım dedim mi ya? Mesele baba bu işte ya. Hadi bir işinize gidin ya.
Dur bırak bırak bırak. Bırak, bırak gitsin biraz kafasını dinlesin.
Çok ağır konuştu be İskender. Hayır yani oğlunu sevmeyen bir baba olsan neyse ya. Böyle de konuşulmaz ki. İnsan hiç arabasını oğlundan çok sever mi ya? Çok çok zor işsin vallahi zor. Şimdi araba gitti, oğlan da gitti.
Erdal.
Efendim?
Sen bir çay demlesene.
Ha.
Ne çayı ya?